Vay!
Vay!
O ne?
O ne?
Bu bizim kardeş gezegen Tembel Leon'un kralının en sevdiği yiyecek.
Çok havalı. Tadına bakabilir miyim?
Ah, hayır olmaz. Dünyalıların yediği bir şey değil. Bu hediyeyi hemen Tembel Leon'a götürmemiz lazım. Yoksa kral kardeş gezegen anlaşmamızı bitirecek.
Aa, neden?
Bir dünyalı şaka amaçlı Tembel Leon'a lazer tutmuş. Tembel Leon kralı dünyamıza çok sinirlendi.
Hmm, hangi akıllı yaptıysa. Tembel Leon'a elçi olarak ben gidebilir miyim Akön Pokön?
Hiç heveslenme Limon. Beni yollarsın değil mi Akön?
Elçinin kim olacağını ben değil, testler karar verecek. Ee, iyi olan kazansın.
Hmm.
Arttırıyorum. Arttırıyorum. Arttırıyorum.
Hmm. Çekici reaktör, devriye kalkanı, sorun giderici nanoplutak.
Hmm. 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 Bunun da anlaşılır olanı yok mu?
I, ı, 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 zorlanmaya başladın mı? I,
<laughs> Daha yeni ısınıyorum.
ı, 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 oy.
Biraz, biraz fazla mı ağır ne? Aa,
Uzay elçiliğini sana kaptıracağımı mı zannettin?
Limon ne yapıyorsun ya?
Heh, sıradaki testimiz dayanıklılık testi. Bu test uzay elçisini belirleyecek. Orta seviye yeterli.
Hı?
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
E, o zaman başlayalım. Soğuk.
Hı?
Sıcak. Döndür. Dur. Denge. E, zeytin kazandı.
Kazanacağım baştan belliydi de biraz heyecan katayım dedim.
Tembel Leon elçisi olma görevi artık senin Zeytin.
Zeytine hazır mısın tembel Leon?
Zeytin, verdiğim Tembel Leon dil bilgisi kitabını okudun değil mi?
Heh? Hı? <laughs> Okumak mı? Nasıl okumak?
Zeytin.
Ha?
Beni nasıl yendiğini hala anlayamadım. Ama sonuçta kazandın.
Hı hı.
Tebrik ederim.
<laughs> Te- Teşekkür ederim.
Şey, bu çantayı da alsana. Hı, ben gidemesem de çantam gitsin bari.
Hmm. Düşünmem lazım.
İçinde sevdiğim muz kurularından da var.
O zaman olur.
Kemerinizi bağlayın ve mavi düğmeye basın.
Hı? Ne kemer mi? <laughs> Daha neler ya? Uh, ucuz kurtulduk ha. Heh, işte burası. İnişe geç.
İniş düğmesine basmazsanız bu mümkün değil.
Hı? İniş düğmesi de hangisi? Ya şundadır ya bunda. Hı? Hı? Hey! Ben geldim. Merhaba Sayın Tembollion Kralı. Hayır, ben dostum. Neden böyle oldu ki? Ah, hediye. Hediye nerede? Ah, bu, bu da ne? Tembellion dili mi? Aa, bu, ha?
Merhaba Zeytin. Temboliyonlular ağırlıklı olarak beden diliyle iletişim kurarlar. Kitaptaki resimler seni yönlendirir. Bu arada sakın onlara el sallama, yoksa seni düşman zannedecekler, tamam mı? Gelince görüşürüz.
Hı?
Hoşça kal.
Aa, el salladığım için kızmışlar. Kurtardın beni limon. Limona biraz haksızlık ettim galiba. Ah, durun be! <laughs> Kralınıza dünyadan hediye getirdim. Hı? Beğendiniz mi? Afiyet olsun. Ben artık döneyim. Hadi görüşürüz. Aman yine karıştırdım. Siz de hemen saldırıyorsunuz canım.
Bravo Zeytin. Çok önemli bir görevi başarıyla gerçekleştirdiğin için uzay elçisi unvanını hak ettin. Bu da madalyan. Al bakalım.
Durun. Heh. Her ne kadar uzay elçiliği için de olsam da itiraf etmeliyim ki bu madalyayı hak eden limon.
Aa, gerçekten mi?
<laughs> Ya seçmelerde biraz hile yapmış olabilirim de. <laughs>
Hile mi?
Özür dilerim, özür dilerim ama maalesef öyle bir şeyler oldu.
Suçunu itiraf etmen güzel bir davranış. Ama bir cezayı da hak ettin.
Ne? Ceza mı? Ben bu kadar gezegenin dilini nasıl öğrenebilirim ki? Ya, ya biraz ara versek olmaz mı?
Ay, tamam tamam sinirlenme hemen. Hoppa! <laughs> Şurasını da boyadık mı? Tamamdır. Ya şiirin en havalı kaykayı oldu.
Zaten eskiden de öyle değil miydi?
Ha? Tabii canım, şimdi daha da havalı oldu işte. Hayırdır, ödev yapıyordun sen?
Beraber yapalım diye geldim.
Ya kusura bakma ama hiç zamanım yok. Boyası kuruyunca kaykayı deneyeceğim.
Yine eksi alacaksın.
Ya bir sürü eksim var zaten. Bir eksiden daha zarar gelmez.
On sekiz, on dokuz, yirmi. Bir kişi eksik. Kim ödevini teslim etmedi? Hmm, dur tahmin edeyim. Zeytin?
Hı? Evet, şey... E, galiba yapamadım ödevi.
Hmm, tamam, sorun değil.
Ha?
Yarının ödeviyle birlikte getirirsin.
Nasıl yani? E, eksi vermiyor musunuz?
Hayır, artık eksi vermeyeceğim. Yarın iki ödevi de bekliyorum.
Aa! Hmm. Hoppa!
Ödevleri yaptın mı?
Maalesef yine zamanım yok. E, biliyorsun işte kaykay işleri.
Ama öğretmen yarın seni görür görmez isteyecek.
Ha? E, görmese istemeyecek o zaman.
Yani?
<laughs> Bana bırak. Getirdin mi?
Eh, evet, al.
Yine bir kişinin ödevi eksik. Ve kim o? Bakıyoruz. Zeytin.
Hı?
Aa, nerede bu çocuk? Hmm, görünmez mi oldu yoksa?
Ha? Nasıl anladı? Nasıl anladı görünmez olduğumu?
Bugünün ödevini de ekliyoruz.
Aa!
Yarın üç ödev getiriyor Zeytin Bey.
Aa! Ya of, illa bana hasta numarası yaptıracaklar ha.
Zeytin.
Hı?
Daha kalkmadın mı?
Ne kalkması? Çok hastayım anne.
Canım, üşütmüşsün herhalde.
Kalkayım ama ya okula gitmem lazım.
Şey, e, emin misin? Bence bugün okula gitme. Dinlen ki çabuk iyileşesin.
Anne gitmeyi çok istiyorum ama <laughs> sen de haklısın tabii. Galiba dinlensem daha iyi olacak. Ay. Ve son anda yine Zeytin birinciliği kazanır. Hı?
Zeytin.
Hı?
Bak Zeytin, öğretmenin seni ziyarete gelmiş.
Hmm, demek çok hastasın. Aman da aman, kıyamam sana. Geçmiş olsun. İlaçlarını falan aksatma, tamam mı? Bu da bugünün ödevi. Yarın bekliyorum.
Ne? Ama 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 ben hastayım.
Hoşça kal.
Hı?
Öğretmeni kandırdın sandın, sen kendini kandırdın, kurnazlık yok. Hasta rolü yaptın. Üşendin, ödevini yapmadın. Birikti görevlerin, artık çok geçti. Artık kaçamazsın. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Bir değil, iki değil, üç, dört değil. Erteledin ödevini, hep oyunu seçtin. Şimdi yakalandın.
Oh.
Zeytin, aslında bu seferki ödevler senin kolaylıkla yapabileceğin şeyler.
Bu ödevlerden kurtulmanın mutlaka bir yolu olmalı. Ha, buldum. Yardımına ihtiyacım var Akön.
Hı?
Şimdi de ödev gelsin görelim.
Zeytin!
Ha?
Heh.
Ha? Hı?
Korku seansın bittiyse bu da bugünün ödevi.
Aa.
Görüşürüz.
Hı. Ya aman ya.
Huu Zeytin, ne yapıyorsun?
Ya baksana bir ödev daha geldi. Ben nasıl yapacağım bu kadar ödevi?
Aa, bu ödevleri sen yapamıyorsan ben nasıl yapayım?
Ha? Ne alakası var?
Baksana.
E bu kaykay. Kaykaydan ödev mi olur Limon?
Sadece bu ödev değil ki. Bu ayın bütün ödevleri kaykayla ilgili.
Ne? Niye daha önce söylemedin? Tarih ödevi. İlk kaykay ne zaman yapılmıştır? bin dokuz yüz kırk üç. Ha, yok, kırk dört. Araştırmam gerekiyor. Bir kaykaycı A noktasından B noktasına otuz dakikada varıyorsa ha, o zaman onu tabii ona bölünce... Hı, hı, evet. Fizik ödevi de tamam. <laughs> Muhteşem ilhamı seziyorum. Şiirlerim var derinde. Durak durak geziyorum kaykayımın üzerinde. <laughs> Bu ödevler bayağı zevkliymiş ya.
Aferin Zeytin. Hepsini bir günde nasıl yaptın merak ettim doğrusu.
Ödev dediğiniz nedir öğretmenim? Alt tarafı birkaç soru işte.
Bugünkü ödeviniz de yine kaykayla ilgili. Ama Zeytin, seni epey yorduk. Bu ödevi yapmana gerek yok.
Ya olur mu öyle şey? Ben de yapacağım. Ya ödev benim işim. Hı?
Aa, prenses miyim neyim baksanıza.
Hı? <laughs> Prenses mi? <laughs> Yok artık. Sen gelmiş geçmiş en iyi ve en yetenekli balerinlerin kraliçesisin.
Ya Zeytin tamam tamam dalga geçme.
<laughs>
Ha, ikinize de bravo. Hadi bakalım Zeytin, bekletme limonun hayranlarını.
Hı? Heh, bitti. Şimdi bütün arkadaşlarımız videoyu görecek.
Ne kadar heyecanlı.
Hı? Aa, hayranlarından mesaj geldi bile Limon.
Seni seviyoruz Limon.
Videolarına bayılıyorum.
Harika bir balerinsin. Şu senin ribo ribo hareketlerini gösterir misin? Lütfen.
Ne kadar da çok hayranım varmış Limon.
Hı.
Ama rebo, bobo, rubo ne demek ki?
<laughs> Ribo ribo dansı. Kendi bulduğum muhteşem bir hareket. <laughs>
Hı.
Vay, bak sen.
Bravo Limon. Süper oldu.
Bravo. <laughs>
<laughs> Bravo, bravo.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Herkese merhaba. Ben Balerin Limon. Bugün size ribo ribo hareketini göstereceğim. Oh, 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 oh. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Nasıl ya? Sil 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 sil. Hepsini sil. Hayranlarım bunu göremez. Sil.
Limon, bir sürü yeni mesajım var ha. Herkes Ribo Ribo'yu öğrenmek istiyor. Hazır mısın? Bir çekim yapalım.
Hayır. Hareketi yapamıyorum Zeytin.
Ne?
Bak.
<laughs> İşte asıl muhteşem video bunlar ya.
Ya hayır. Düşüp durduğum bir videoyu koymayacağım tabii ki.
Ya ama böyle videolar çok eğlenceli Limon.
Hayır Zeytin.
Hı?
Mükemmel olmalı.
Dikkat et. Dikkat et Limon, yanlış tuşa bastın.
Oh, oh.
<laughs> Hı?
Hı? Ha?
Hah, ver şunu bana. Mükemmel olana kadar bunları kimsenin izlemesini istemiyorum. Sen de dahil.
Ya hadi ama Limon, bu kadar kafanı takma.
Benimki mükemmel olmalı. Hı. Kendime sakin bir yer bulmalıyım. <laughs> Şimdi kimse düştüğümü göremez. Hadi bakalım. <clears throat> Hı? Şşt, bir sen eksiktin. Git buradan. Şşt, kimsenin dikkatimi dağıtmasına izin veremem. Hey! Hey! Seni yaramaz maymun, çabuk buraya gel. Herkese merhaba. Ben Limon. Hey! Ne yapıyorsun? Seni küçük maymun. Ver o tableti bana. Dur, sakın yapma. Hayır, hayır. Nerede bu? Maymun. O saçma sapan videoları kimse görmeden silmem lazım.
Heh, işte buradasın. Ne oldu?
Çok feci bir şey oldu. Maymunun biri tabletimi aldı ve bütün o saçma videoları yükledi.
Maymun mu? <laughs> Süpermiş.
Hı?
<laughs> Süpermiş.
Zeytin.
Yani gıcık maymun diyecektim. Gıcık ne olacak? Ha? Hı?
Zeytin, şşt, duyuyor musun?
Hı? Hı? Şuralardan bir yerlerden geliyor ses. Ha? Hı. Ha?
Aa! Aa! Aa!
Bale kraliçesi Limon'la ormanda bale dersleri.
Aa!
<laughs> Senin ormanlarda bile hayranların var Limon.
<laughs> Ay, çok tatlılar. <laughs> Şey, ay, çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız siz.
Hı? Ya bu kadar tatlılık yeter Limon. Hadi tabletini alıp gidelim.
Daha değil. Merhaba minik balerinler. Demek Ribo Ribo'yu öğrenmek istiyorsunuz. <laughs> Şimdi her zaman sol ayağınızla başlamalısınız. Padedö, padedö. Kollarınızı ve çenenizi dik tutmaya dikkat edin ve üç kere kendi etrafınızda dönün. <laughs> Piritozu, piritozu. Tamam, sorun yok. Zor bir hareket biliyorum. Üzülme, ben de bazen yapamıyorum. <laughs> Oh, neredeyse yaptım. E, hadi bir daha deneyelim.
Hı?
Zeytin, yeni Ribo Ribo videoları çekmek ister misin?
İyi de hani sen mükemmel olsun falan diyordun.
Mükemmel değil ama böyle çok eğlenceli. <laughs>
Kesinlikle. Tekrardan merhaba Balerin Limon.
Oh. <laughs>